Arkadaşlar yeniden başladık çünkü tabletim kapandı.
Evet. Arkadaşlar Beşik golü 2 sayılıyor.
Ya arkadaşlar 7 oldu.
Arkadaşlar acıdı mı?
Arkadaşlar 4 oldum bu arada. 7-4.
Arkadaşlar. Arkadaşlar 8-4.
Bay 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 bay.
Gol değil.
Değil oldu, gördüm.
Gol değil.
Çok güzel arkadaşlar.
9-4.
No, ver
arkadaşlar. Çıktı. Out kullanıyor.
Çok sert.
Arkadaşlar gol.
Tamam.
10'a 4 herhalde.
10'a 5 arkadaşlar.
Arkadaşlar 10'da devre demiş. Abim Sayılmaz.
Yo, demedim. Demedim.
Yo ben dedim ama.
Bok dedin kardeşim.
O yüzden abim 4. Ben 10'um.
Yalancı seni.
Yo. Ben 10 olduktan sonra sen 5 oldun.
İşte.
Devre sayılmıyor.
Devre bende. Benden başlıyor top. İlk senden başlıyor çünkü.
Abi.
Ver.
Gol.
Değil, benden başlıyor.
Gol. Çok mu hızlı kaçırdın?
Değil.
Gol.
Değil çünkü ben ekranı ayarlarken gol atmak yok.
Niye şimdi söylüyorsun ama?
Tamam, ondan sonra yok.
Aa!
Topa. Hiç yok topa. Topa yaptım. Topa yaptım.
Hayır. Gol.
Topa yaptım.
Gol.
Topa dokundum.
Ayağıma vurdun.
Bok vurdum.
Vurdum. Ver.
Vurmadım.
Vurdum.
Vurmadım. Vurmadım.
Vurdum.
Evet.
Yok.
Vurmadım.
Vurmadım. Kırmızı.
Vurmadım.
Kırmızı.
Vurmadım.
Kırmızı bir gol.
Tamam. Tamam.
Kırmızı bir gol. Kırmızı bir gol.
Bana ne? Bilmediğim hareketleri yapacağım.
Oh! Aa! Yok. Sadece Ayağımı öne koydum.
Ben sana ayağımı öne koydum.
Sarı.
Bana
Sarı. Gol değil zaten sarı. Çıktı sen de.
Out. Ya haksızlık yapıyorsun.
Ne?
Ben sana orada vurmadım.
Vurdun. Gol. Çok sert.
Gol. Bana ne?
Tamam.
Sen de sert çık. Senden çıktı. Çıktı bu arada.
Çıkmadı.
Çıktı.
Çıkmadı.
Oraya değdi.
Direkt.
Orada direkt tamam.
Oha!
Bana ne? Hiçbir şey yapmadım. Değil orada.
Gol. Oraya değdi bu arada.
Değil. Gol.
Aslında değişmiş olmaz arkadaşlar. Çünkü 15'im.
Bu 15.
15.
15'ini yalancı seni.
Tamam 15'im. Aa!
Hiçbir şey yok.
Ne?
Sen bak. Hiçbir şey yok bu arada.
Ya ayağıma vuruyor, haksızlık. Gol. Çok sert.
Sekmedim bile.
Ya yuh ya! Haksızlık ya! Haksızlık.
Hayır.
Haksızlık var.
Ben de sana haksızlık diyeyim o zaman. Haksızlık. Değil.
Hiçbir şey yok.
Değil. Değil. Hiçbir şey yok he.
Abi yuh, haksızlık var ya.
Söz verecek.
15 tane haksızlık yaptın şu an.
Sen de yap.
Al.
Tamam lan.
15.
Hı. Hayır. Faul. Sen beni demin duvara gittin, ona faul demedik ama.
Çünkü sen bana iki tane yaptın, ona gol demedin.
Yalan.
Penaltı. Yes!
Başlamadım ki. Söz verecek, gelemeyecek. Bize bizi alacak. Kalbime dağlama bizdeki ağlam.
Söylemeni istemiyorum.
Bizdeki ağlam.
Kafamı dinlemek istiyorum.
Ne?
Kafamı dinlemek istiyorum.
Sen burada bana, sen diyordun ya hani maç yapıyorduk. Hacı gol yeme, hacı gol. Hacı gol yemez, hacı gol atar diye.
Ama sen söyleme demedin.
Kalbini darlama.
Sen de söyle, ben rahatsız oluyorum. Hadi be.
Duyuyorum seni.
Bana ne?
Ya hadi söyleme söyle.
Tamam lan. Söyleme, rahatsız oluyorum.
Ya öf, gülme. Değil.
Var.
Ben o kadar yüksek zıplıyorum.
Buraya geldi top biliyorsun. Yükseğe geldi, aşağı indi.
Var. 17.
17 12.
Ya hep aynı şeyi yapamazsın. Hep aynı golü yapamazsın.
Ne?
Hep aynı golü yapamazsın.
Yaparım.
Tamam ben. Oğlum çok sıkıcı ama ya. Çok sıkıcı. Sıkıcı.
Ne?
Al bu. Gol. 18. Al bu da 19. 20 olunca bitiyor. 19.
Gol.
O aynı golümü yapmaz mıyım?
14.
Aa!
Hiçbir şey yapmadım.
Aa! Ya sen yapmadın zaten mal. Değil.
Değil, değil, gol, gol.
Al bu da 20 gol. Gol. Hiçbir şey almadın ki oğlum. O yaptı. Zaten yendim oğlum 20.
Bana ne?
20. Yendim. Onda devre 20'de biter demiştik arkadaşlar.
Ben bir daha oynamak istiyorum.
Hadi görüşürüz.
Ben kapatma! Ben oynayacağım. Ben yapacağım video. Ben yapacağım video.
Ben de yapmak istiyorum ama ben kendim oynamak istiyorum.
Bana ne? Arkadaşlar bu mal beni 20'ye 14 yendi.